E, ajan kombinasyonları bir farklılık yok. A M D L L Killjoy'u tek kullandığı harita Ascent. Gerisinde normalde.
Yine Breach'ini almış. Benim en sevdiğim ajanlardan bir tanesi Breach.
Hı hı.
Özellikle o üç tane flash'ıyla oldukça güçlü buluyorum. Yine görebildiğimiz üzere Anatolia Esports başlayacak. Hücumdaysa yine B B L Esports erken başladık.
Oo!
Farewell ilk kill'i aldı, Ras'ı düşürdü, ardından Aslan Maşadov. A M D L'in L yedi ilk kill'i çıkarmış Lego. Önemli bir kill. Çatışmaya girecek yine. Çok da başarılı değil bu düelloda. Devamında Mersa ile birebir oynayacaklar.
Bir mermi.
İkisinin de bir mermilik canı var Mersa.
Oo!
İlk roundu takımına kazandırdı Anatolia Esports. Sova ile Jet'in pek fazla canı yok.
Kontrol etmeyebilirler.
Arkalarından gelecekler bu sırada Sova. Şimdi Ras. İlk kill aldı Ras.
Oo!
Acaba içe gidebilir, gidebilir mi dedim bu pozisyon içerisinde ama mümkün olmadı. Neden bu kadar geç kaldılar anlayamadım.
Çok geç.
Şimdi geliniyor. Burada A M D L iki kill ama sonrasında Farewell.
Oo!
Kendisinin round içerisindeki üçüncü kill'i Aslan'a karşı yapabilecek pek bir şey yok ve Aslan o da üç kill'le roundu tamamlayan isimlerden bir tanesi kendisi.
Oo!
Açılışı yapmıştı. Aslan Maşadov'u arkasında destek Ras'tan arkadaşını koruyor ve As, Aslan kaçarken Ras ekmekleri topladı Lego'da.
Oo! Hiç beklemeyebilirler. Kero çok iyi pozisyonda, ulti geldi. Smoke'tan çıkacaklar. Çok büyük bir hata bu. Kero onları beklemeye devam ediyordu. Çıkışa doğru gelmeye başladı.
Oo, tam üstüne.
Bir sarsıntı gönderecek. Bire bire getirdi yakında.
Alabilir Mersa. Site atlıyor ama çok fazla mermisi yoktu Kero. Havada yakaladı Mersa'yı. Yine clutch, yine clutch. Savunmada destek L yediden. Site içerisinde yine Laures var. Üzerine kadar koşmak zorundalar Laures'in ve Jet ultisiyle Ras Laures'i düşürdü. dörde dört pozisyon. Bakalım bu kill kimden gelecek? L yedi önemli bir kill getirdi. Devamında Farewell.
Oo.
Aslan Maşadov'u yakalıyor. Avantaj tamamen Anatolia Esports'ta ve Ras bunu ortadan kaldırmak için önemli bir adım daha attı. Bakalım M D L'i beklerler mi? Hayır. M D L bir kill daha buldu. ikiye iki. Ve Omen nereye?
Oh!
Teleportu direkt gözlerinin önüne attı Ras'ın ve devamında M D L de sis bulutu içerisinde Farewell'i yakaladı.
İnanılmaz.
ikiye dört. Karma hücum yapacak Ras. Laures'i yakalamış. Smoke içerisinde Afro var ama M D L Smoke'a girdi, Afro'yu düşürdü.
Çok iyi hamle. Oo.
Ulti açık Farewell'den. Onun üzerine gelen M D L o kadar korkusuz ki her ne kadar pervasız olsa da burada killleri çıkartan kendisi ve vurmaya da devam ediyor M D L L.
Umrunda değil.
Pek de durdurulabilecek gibi değil. bire dört pozisyon. İlk killini aldı Mersa. Karşısında iki oyuncu var. Oyun içerisindeki hamlelere fazlasıyla yansıyor Afro yalnız bir sürpriz gelir mi? Site oynamak istiyorlar. Site içerisinde Kero var. M D L L site'dan birazcık uzakta ve Kero denemeyi ilk etapta kesti.
Oo.
Güzel vuruşlar Kero'dan. O da oyunu bu şekilde süslüyor. dokuz iki son rounda gireceğiz. Evet, yavaş yavaş B'ye doğru tüm hatlarıyla şu anda B B L Esports hücumu izliyoruz. Açığa çıkan oyuncular var.
Oo.
Spectre ile Farewell. Harika çıktı smoke içerisinden ve iki tane rakibini yakaladı. Bunun onlardan bir tanesi olmaması lazım. Zaten skorda hali hazırda çok gerideler. Lego agresif olmaya çalışabilir. Killjoy tecritini kullandı ve yakın Lego'nun iki rakibini düşürüp ultiyi de bulması Biraz işleri değiştirebilir.
Çok yakın.
Laures yakalandı. Lego karşısında bir rakibi daha var. Spray kesmedi ve ultiyi kırabilecekler mi?
Tecrit. Hayır.
Hayır, son anda kıramadılar ve Lego zaten tecrite yakalandı ve bıçakla gidiyorlar üstüne.
Oha. Yani.
Yapabilecek pek bir şey yok. Farewell dört kill ile kapattı roundu ve bu roundun kahramanı oldu. dokuz üç.
Gelen bir breach flash'ı var. Heaven altına doğru yanıcı gidiyor.
Oo.
İki tane kill arka arkaya. L yediden bir headshot daha geldi. Kero yalnız kaldı. Yanında hemen bir takım arkadaşı daha var. Lego'dan çıkan bir headshot daha. Heaven altında. Kero'dan inanılmaz bir headshot. Kero!
<laughs>
Üçü de buldu. L yediye bir headshot daha gidiyor. onuncu rounduna ulaşmış oldu böylelikle. İkinci yarının ilk roundu itibariyle. M D L'in bu arada düelloya girmemesi gerek. İlk olarak kendini gösteren oyuncu olmamalı ve giriş gerçekleşiyor. Entry Kero'dan geliyor. Hızlı bir trade var. M D L headshot'ı gönderdi. Smoke'tan çıkıyor. Ras bir kill. Devamda M D L harikalar yaratıyor bireysel olarak.
Oo. Çok rahat.
İşte ilk olarak e, düelloya giren M D L değil. Ardından Ghost'la birlikte o kadar kolay gösteriyor ki zor olanı mükemmel.
Tabii henüz iki roundda pek başarılı olamadılar bu site'da. Bakalım bu sefer işin rengi değişir mi?
Site boş.
Gelen bir karanlık örtü. Site'ın içerisine Jet girmeyi başar başarabildi. Bu sırada Aslan. Zannediyorum smoke içerisinden gelen bir kill Ras. Heaven'dan geliyor. Paranoya oldukça etkili olsa gerek Lego. Verveli yakalamış bir kill bulduktan sonra ve yavaş yavaş tüm şansı bitmiş durumda.
Hızlı kırıldı. Aslan'ın bunu kırması çok önemliydi. Site'a dair çok bir infoları yok. Çok sıkıştılar T-Spawn'dan. Bir oyuncu geliyor.
Ve gelen arkalayan bir Omen var Ras. Yavaş yavaş çatışmalar gerçekleşiyor. Daha elli saniye var. Site'e girmeye çalışılacak. Açık peekledi Ras. Arkadan gelen Lego şimdi her şeyi değiştirebilir.
Oo.
Lego üç kişi karşısında üçü de yıkıldı.
Oho!
Lego harika bir kapanış yaptı Ascent haritasına. Omen ile birlikte.